Ben denizlere korkuyorum. Yani G T A'nın denizlerinden korkuyorum. Normal bizim denizlerimizden korkmuyorum. Ama bir tanesi.
I really don't need this.
No. Arkadaşlar şimdi oraya gitmem için benim buradan işaretlemem gerekiyor. Şimdi oraya ben aslında bakarak da gidebilirim. Evet arkadaşlar. Bakarak nasıl gidebilirsiniz derseniz böyle. Şöyle gidebilirim. Bakın arkadaşlar şimdi orada bir yol var. Benim gitmek istediğim yer şurası. Ama ben buradan böyle döneceğim. Oraya geleceğim. Oradan dolanacağım. Bir de buraya geleceğim. Orada. Bakın buraya geleceğim. Arkadaşlar buraya geleceğim. Ondan sonra oraya gideceğim. Gittiğim yer olacak. Evet. Ama böyle birazcık ilerlememiz gerekiyor. Mecbur. O mecbur. No. Ya ben ona zarar hiç kimseye vermek istemiyorum. O benim önüme geçti. Ben mi yaptım yani? Zaten polis de gelirse benim kaçacağım yer şurası arkadaşlar. Şimdi başka evlere gireceğim. Evet arkadaşlar. Başkasının evine girmeye çalışacağım. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Benim ona G T A'da erkek sanıyor ama ben erkek değilim. Evet. Ben erkek değilim. Arkadaşlar şimdi benim bir saklanmam gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Şimdi oradan mı? Buradan mı? Bir yerlerden geliyorlar. Şimdi eğilme modu. Eğilme modu bir şeydi. Şimdi polislerin hepsi beni şurada arıyorlar bakın arkadaşlar. Size göstereyim. Şurada beni arıyorlar gördüğünüz gibi. Ben de onlara çok yakın olduğum için onlardan bir... Şu anda onlar benden kaçtılar. Evet, onlar benden şu anda gittiler. Gittiler. Arkadaşlar ben normalde çıkmam şu en tepeye kadar çıkacağım. Nasıl çıkacaksınız dersiniz? Merdivenle. Merdiven yok diyorsunuz. Ama var. Merdiven çıkartırsanız dersiniz. Hayır. Düş burada var. Bakın buna nasıl arkadaşlar?
Bakın geliyorum, geliyorum, geliyorum. Buraya çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Geldim. İndim. Şimdi evlere gidebiliyorum. Evet. Bakın şimdi birinci inelim.
Okay.
Aynen.
Uh-huh.
Aha. Hello.
Hi.
Hmm. Ayşe şuraya da gideyim mi? Gideceğim. Buradan bir inmem.
All right.
Okay. Okay. Bu G T A'daki insanların taklitlerini G T A'da ama normalde yapmayı hiç sevmem. Ama G T A'da gerçek insanlar olmadığı için severim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradan giderseniz derseniz buradan gitmeyeceğim. Ama o. Şimdi asıl sorun burası. Buradan nasıl yapacaksınız derseniz. Oh.
Shit, that hurt.
Buradan ölüyormuşum. <laughs> Öğrendim. Şimdi diğer binaya gitmek için ne yapacaksınız derseniz merdiven yok. Merdiven yok. Evet, merdiven yok. Ama benim buraya gitmem imkanlı, imkanlı. Neden diyeceksiniz? Düşmüş şemsiyeyi çıkarsam oraya da ulaşırım. Bu kadar. Burada her şeyin üstüne çıkabiliyorsunuz. Hello. Hello.
Hey, what's up, baby?
Hey.
Hey.
Arkadaşlar benim. Ben şu anda erkeğim. Neden erkeğim diyeceksiniz. G T A'yı yapan kişi seçiyor. Ama ben erkek değilim. En sinir olduğum şey. Şimdi arkadaşlar gene buradan ineceğim. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Arkadaşlar benim gene o adamın yanına gitmem.
I really don't need this.
Ma?
Hey, what's up with you?
Hey.
Hey, what's up with you?
Ya konuş. Konuşmuyor ya. Oğlumun yanına gitmem bir şansım var.
Roberts, dude. I know, trippy, right? He's just like a regular dude.
Sana geleceğim ki.
Yeah.
E daha adamın yanına gidemeyeceğim.
Chill and stuff, you know?
Hey.
Arkadaşlar şimdi buraya çıkacağım, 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 çıkacağım. Hıt. Hey. Üt. Üt.
Jesus Christ.
Kesikler. Arkadaşlar kadının gitmeme ne diyorsunuz? Her türlü gidebilirim. Şu kadın birinci katta. Şimdi arkadaşlar bu gördükleriniz insanların hepsini tış tış yapacağım. Dölük dölük da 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 diri diri. <laughs> Diye ağlıyor. Ağlıyor mu? Gülüyor mu? Anlamadım ki ben bu iş. Abi ben karşıdan buraya mı geldim? Yoksa ben yanlış mı görüyorum? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Gemiye bineyim mi sizin için? Gemiye bineceğim. <coughs> Gemiye bineceğim. Gemiye bineceğim. Gemiye bineceğim. Nasıl bineceksiniz diyorsunuz? Bakın arkadaşlar motora mı bineyim, gemiye mi bineyim? Bence motora bineyim. Ya da gemiye mi bineyim? Çok merak ediyorum ne diyeceğinizi. Bakın motor dediğim bu. Gemi dediğim de şu. Bence motora bineyim ya. Bence de. Ar- Arkadaşlar motora bineyim. Baba. Ne diyorsun? Hmm. Arkadaşlar ama başka bir yere gidelim. Onu söyleyeyim bize.
Bin kardeşim. Ana. Baba. G T A'da şarkı açtım. Kendimden.
To whom it may concern, this is Lee Scratch Perry, D J Lee Scratch Perry, live and direct, working under the Blue Ark of the Covenant with Mystic, Mystic Power.
She say me better than a pack of cigarette. Me never, me never get shot a breath. She say me
But a lot of people, other people use television for their vision. And if the vision is evil, it gets eviler. If the vision
Aa! Ya. Of. Ben arkadaşlar burada yüzemem ama. Arkadaşlar. Baba. Suya düştüm. Arkadaşlar ben bu durumda babamı çağırmak zorundayım. Şimdi ben bunu yapamam. Yapamam arkadaşlar. Bir de hava çok karanlık. Sabah olsa tamam derim de yüzerim. Ama akşam olduğu için mecbur bota ineceğim. Ben yapamam. Gelirim ama şunu yaparım. Arkadaşlar orada gemi varmış. Bence o büyük gemiye bineyim. Ne diyorsunuz? Bence de. Heh. Arkadaşlar babamın gelmesine gerek yok. Arkadaşlar siz de bu küçük gemiye mi bineyim yoksa şu büyük yelkenli gemiye mi bineyim? Bence küçüğe binsem daha iyi. Ya da bir ilk önce yelkenli bir gemiyi deneyelim. Şimdi ben bu buna bindim ama hayır. Hayır ya. Bıktım. Arkadaşlar düşmekten bıktım ama. Bıktım. Hep düşüyorum. Ay. Yes. Ah. Arkadaşlar çıktım. Vallahi G T A'dan şimdi bir çıkacağım. Allah Allah.
Aha buradan bilmiyormuş. Ama arkadaşlar ben buna binemem ki. Ben sürmüyorum. Bunu dışarıdan sürmüyorum. Dışarıdan sürülmüyormuş.
Ah, man!
You still hard, huh?
Bir Victor'lüye.
Come on!
Kim gelecek? Come on. Come on. Come on dedi. Bilmiyorsunuz, come on'u bilirim herhalde. Come on demek gel.
Time to open your eyes and wake up!
Would you open your damn eyes?
Ask me if I give a shit why don't.
Adama diyorum bu arada, size demiyorum. Ben şuradan acilen lüp.
It's just a robbery, sweetheart. You insured.
Ayşe bu arada G T A'da kadını alabiliyorsunuz yanınıza. Ben mesela az önce almaya çalıştım. Ama alamadım. Kadın olsaydı şu anda ben de beni inerdi yani. İnerdi.
Man, all these
Bir dakika. Baba. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bowling oynamaya gidelim. Arkadaşlar kendimize verelim direkt. Bowling oynayalım. Akşam bowling'i yaparım. Akşam bowling'i yaparım. Arkadaşlar iyi ki oradan aşağı inmişim. Şimdi beni burada polisler yakalayamayacak. Arkadaşlar ben kendimi veriyorum. Direkt kendimi veriyorum. Kendimi veriyorum ya. Hatta arkadaşlar kendime ne yapıyorum biliyor musunuz? Geliyorum.
Şimdi arkadaşlar bir dakika bekleyin. Nerede polisiniz? <coughs> Şimdi arkadaşlar şimdi o sırada kask buradan çıkıyormuş. Şimdi bowling, bowling. Bowling yok ya. Arkadaşlar şuradaki yeşil oka gidelim. <coughs> Yeşil okta bakın çok güzel bir ee, benim vurabileceğim birisi var. Benim arabamı çalmış. En özel arabamı. Yeşil oka doğru gidiyorum. O benim düşün en sevdiğim arabamı çalmış. Arkadaşlar. Arabam için gidiyorum. Ona da araba bana ait. Arabayı da kilitlemiş. Ben bunu bir kere daha yaşadım. Arkadaşlar. Her G T A gününde arabamı çalıyor. Araba şu anda kilitli. Ben onu öldürüyorum ama araba kilitli. Yani açamayacağım. Ee, silahla vuracağım, açılacak. Arkadaşlar size yayın çektiğim yerden bakıp oynuyorum. Önüme bile bakmıyorum. <coughs> Arkadaşlar yes be, o yokuş çıkmak isterdim. Ve çıkıyorum. Çıkıyorum bu yokuşu. Kafam kafam. Hmm. Hmm. Arkadaşlar wait, la la la. Hmm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi uçacağım. Ne diyorsunuz? Uçalım mı? Neden yanımız şimdi şurası. Evet.
Hey, baby, don't you think about touching nothing, you hear? No dials, no buttons, nothing. Keep it locked and let Mama G take care of you.
Bakın bakın. Dürü dürü dürü.
We keeping the vibe very much alive here on the Lowdown, home of the classics for people who like classics and for all the people who know that out here in sunny San Andreas, nothing gets old.
Şimdi yolumuza devam edelim. Arkadaşlar bakın haritanın üstünde bir şey var ya.
It just matures. It ripens.
O ne biliyor musunuz?
It acquires a certain vintage.
G T A'yı yapabiliyorsun artık. Öyle bir şey. O yani.
Uh, on ninety-one point one.
G T A'yı artık yapabiliyorsun değil. Çünkü G T A'yı ben oynamayı çok biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben G T A'ya kaçıncı e, başladığımı söyleyeyim mi size? Ben bu G T A oynamayı beş yaşında öğrendim. beş yaşında öğrendim arkadaşlar. Şu anda da sekiz yaşına girdim. Yemin ederim ki sekiz yaşındayım. Geliyorum. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Stop, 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 stop. Hey, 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 hey. Hey.
You wanna die over this fool?
Hey, hey, hey. Hey. Hey.
I'm done telling fools twice.
Hey. Arkadaşlar bir dakika, burada benim kankamın cüzdanını almış. Yani ben kankam ne de işte arkadaşımın cüzdanını almış. Hemen şeyime, aa hemen ben hiç cüzdan falan çalmam. Hani bir kişi öldürüldüyse onun parası zaten yere düşer. Ben ona hemen veririm yani.
Hey.
Buyur kanka.
Excuse me, I think this is yours.
You rock, bro. See, this is what it's about. Community.
Rica ederim. Aha! Aha! Dönünt. Dönünt. Bana dört yüz yirmi bir şey vermiş arkadaşlar. Bana öyle bir şey vermiş. Göremedim ben. Hemen gittiği için.
Arkadaşlar şimdi benim ee, G T A'da bana birçok, yani G T A'dan olan kişiler bana yardım ettiler. Ben de onlara yardım ettim. Mesela bu anda cüzdanını kurtaran adam bana yardım etmişti. Evet arkadaşlar. Evet, G T A'daki evimizin evimin orada da hep böyle sorunlar oluyor. Ama sabah oluyor. Akşam olmuyor. <coughs> Şimdi o benim arabamı çalana yaklaştık arkadaşlar. O adam nerede olduğunu biliyor musunuz? Tam köprünün altında. Ama yani orada saklanmış, şimdi görürsünüz. Adam tam orada saklanmış, beni bekliyor. Ben burada, o beni yarışa davet ediyor aslında. Ama ben ne yapacağım? Onun arabasını ezeceğim. Bakın arkadaşlar, size dediğim yer burası. Bu adam gördüğünüz gibi. Bu. Ben arkadaşlar kaskımı çıkartıp gitmek istiyorum. Onun yanına.
Those cannot be real.
Arkadaşlar onun yanına böyle gideceğim.
Hang on a second.
Böyle gideceğim.
Man.
What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
No, not yet.
Bronze medal then? <laughs>
<laughs> Funny motherfucker.
Beni kandırdı. Şimdi arkadaşlar o beni kandırdı. Ben de onu kandıracağım. Şimdi onu yakalayacağım. Onun gittiği yolu ben biliyorum ki.
What will you do when you finally win the lottery?
Onun nereye gideceğini takip edeceğim.
Buy a pile of three feet high and get really addicted.
Man, I'ma hire some junkies to molest my boss.
Are you racing or watching, Franklin?
Me to H R.
No no.
Dreaming. Play the San Andreas State Lottery and have all your fantasies come true.
Burada yarış varmış. Ben yarışa katılmak istemiyorum.
For the lowdown.
Ben yarışa katılmam arkadaşlar.
You having second thoughts?
Ben yarışa asla katılmam. Bunun yarışı ben geç.
Don't leave Mama G hanging like some soulful chair.
Are you racing or
Come on, San Andreas. You still got love in your hearts.
Ellerim zıpladı şu anda.
Come on, Franklin, are you in or out?
Arkadaşlar ben nasıl öldüm? Bir dakika stop. Bak burada bu ne diyor?
Bronze medal then? <laughs>
<laughs> Funny motherfucker.
Beni kandırdığı için bana vurdu. Cidden sinir.
Look out the way!
Anlamadım bir şey. Adamı sanki vuruyorum gibi. <laughs> Adam korkması. Ya ne yapıyorum abim ya? Ay. Arkadaşlar şimdi artık motoru Allah olmasını bekleyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben babama bir şey soracağım. Baba. Şey, şimdi ben yani birazcık oynamak istiyorum. Ondan sonra videomu tekrardan devam etmek istiyorum. Hayır, cancıkların yaptığı gibi. Bir saat bekletiyorlar, ondan sonra devam ediyorlar.
Arkadaşlar ben birazcık kendime mola vereceğim. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan ama geleceğim. Sonlandırmıyorum.
You gonna reimburse me for my time?
Evet.